Şimdi ise Brookhaven karakterimi göstereceğim. Bir de bir önceki videoda Roblox videosunda Roblox'ta Murder Mystery oyununda size söylediğim şeyi, hileyi yapacağız. İlk önce bir ev tutalım, rahatlayalım. Bunu sürer miyim? Deneyeyim mi? Sürülüyor mu başkasının arabası? Ah. Oha. Yallah şoför yallah. Yolda durma. Başlayacağım böyle arabaya. Oo, bu ev çok iyi. Kimisi ama benim olsa keşke. Merkeze yakın olur. Güzel burası. Genelde merkeze yakın evler almayı tercih ediyorum ben. Çünkü bazı evler değil. Bazı evler merkeze yakın olmuyor. Hangi ev alalım? Çok bir şey almak istemiyorum. Anormal. Villa bir şey. Şunu alabilir miyim? Bu. Bakalım. Garajı var mı? Var. Arabamızı da getirelim. Arabamız ne olsun? Lamborghini alalım. Arabamız güzel bir şey olsun. Derken şunlardan bir şey alıyormuşuz. Şu kamyonetlerden. Şunu alacağım. Değişiklik olsun. Hep böyle lüks arabalar almaya gerek yok. Aç. Geri geri. Kendine gel Kerem. Sen araba sürmeyi biliyorsun. Ehliyetin de var. 9 yaşında ehliyet aldım. Şu anda 9 yaşındayım. Düzgün, düzgün, düzgün. Tamam, çok güzel park ettik. Ehliyetim var mı? Tamam. Buradan girelim. Evimiz önce insan banlama yapalım.
Evet, toparlandık. Şimdi şehir merkezine gidip bir tane motor tutacağım. Motor seviyorum ben biraz da. Şu ATV'ler keşke biraz. Onlardan isterdim. Git. Durun, hızlı 55. Bu çok hızlanacak. Bayağı hızlandı. Allah. Bir de size gizli yerde göstereceğim. Fark edelim. Bakın uçma şeyini yapıyorum. Allah buraya değil. Buraya giriyorsunuz, tamam mı? Şey yazıyorsunuz. A, F, K. Basıyorsunuz. Bak uçuyorsunuz. Şimdi bu kadar değil. Roblox'ta gösterdiğim gibi biraz daha yarısı falan. Çantaya giriyorsunuz. At var ya, at. At nerede? Böyle kalmak isterseniz böyle de kalabiliyorsunuz. At nerede at? At neredesin? Neredesin at diyorum. Klasik yok mu ya? Böyle uçabiliyorsunuz işte. Zıplayınca da böyle. Böyle. Bakın burada böyle bir şey var. Buna basınca da normal dönüyorsunuz. Yalnız yağmur yağıyor bayağı fazla. <laughs> Ekranı görüyorsunuz, yağmur dolu. Hiç kimse yok mu? Nereye gidiyorsun? Takip edeceğim onu, yakalayacağım. O arabayı. Oha! Bu nereye gidiyor? Allah! Hi, ben de size... Ne yapıyorsunuz? Benim önümü mü kırıyorsunuz? Yukarıda mı çıkıyorsun senin büyüdüğünde? Ya çık işte. Beni geçemiyorsunuz. Ben daha hızlıyım. Banlayacağım şimdi. Banladım. Seni banlayacağım Eymen. Banladım, hareket edemiyorlar. Aşağı uçuyoruz.
Allah. Ne oluyor lan? Oha, burası nere? Videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz.